Merhaba, ben bugün size çok pratik bir tarif vereceğim. Çok güzel bir atıştırmalık, iki malzemeyle yapılıyor. Biri karabuğday, biri Nutella. Karabuğdaylarımı ısınmış tavama alıyorum. Patlamasını bekliyorum. Siz bu aşamada Nutella yerine başka çikolatalar da kullanabilirsiniz. Benim tercihim Nutella oldu. Hangi çikolata evde varsa onu tercih etmenizi öneririm. Evet, küçük patlamalar meydana gelmeye başladı. İstediğim ölçüye geldiğinde altını kapatıp kenara alacağım. Evet, tavamın altını kapadım ve kenara aldım. Şimdi yağlı kağıt serilmiş borcamın üzerine Nutellalarımı ilave ediyorum. Nutellaları yayma işlemi bitti. Karabuğday aşamasına geçtim. Patlamış karabuğdaylarımı Nutellalarımın üzerine ilave ediyorum. İsterseniz bu aşamada tekrardan üstüne Nutella ilave edebilirsiniz ya da yağını kaydırarak ekstra buğday eklemeye devam edebilirsiniz. Ne kadar çok buğday olursa o kadar güzel oluyor. Benim size tavsiyem patlamış buğdayını fazladan koymanız. Evet, karabuğdayları yayma işlemim bitti. Şimdi yaklaşık 15 dakika buzlukta donmaya gidiyor. Hazır hale gelen ürünleri dondurucudan aldım. Yaklaşık 15-20 dakika sürüyor. Gördüğünüz gibi donmuş. Bu aşamadan sonra servise geçebilirsiniz. Karabuğdayın linkini size aşağıda bırakıyorum. O linke tıklayarak hangi karabuğdayı kullandığımı görebilirsiniz. Ben artık sunum aşamasına geçtim ve kahve yanında sunmayı tercih ettim. Kahvem hazır. Yanlarına atıştırmalıkları koyuyorum ve şimdiden afiyet olsun.